Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Özlem ile Tarot kanalıma. Nasılsınız? Nasılsınız demek aslında adet olmuş tabii ki. Hepimizin içinde bulunduğu durum, ülkemizin içinde bulunduğu durum maalesef ki. Uzun bir ara vermiştim, video çekmedim. Bugünden itibaren artık yeniden video çekmeye başlayacağım. Herkese çok geçmiş olsun. Yakınlarını kaybedenlerin başı sağ olsun. Bizim de ailemiz, yakınlarımız, sevdiklerimiz vardı Adana'da. Tabii Adana en az etkilenenler arasında aslında. Ama tabii içinde bulunduğumuz durumu hepimiz bir şekilde ucundan, kıyısından etkilendik. Herkese çok geçmiş olsun diyorum. Bugünden itibaren başlıyorum aslında kanalda tekrar video çekmeye. Zor bir dönem geçirdik hepimiz ama bir şekilde hayata da tutunmamız gerekiyor artık. Ben de bugün başlıyorum artık video çekimlerine, danışmanlıklarıma devam ediyor. Bakalım bugün aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili, aklınızdaki kişiyle tekrar bir iletişim olacak mı? Tekrar bir haberleşme olacak mı? En büyük sıkıntı sanıyorum iletişim problemi ilişkiler arasında. Yani karşılıklı diyalog kuramamak ya da doğru iletişim kuramamak gibi. Bugün ruh kartlarımı aklıma geldi şimdi, onları da elime alayım. Bir ruh kartlarımıza da bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin ruhen şu an durumu nasıl? Nasıl bir duygu içerisinde? Siz de aklınızdaki kişiye odaklanın. Onun ismini böyle 3 kere kalbinizden bir geçirin, bir düşünün, bir tekrardan. Ben kolektif adına kartlarımı açıyorum. Umarım beni dinleyenler için olumlu bir açılım olur ve umarım doğru kişilere gider bu açılımın nasıl diyeyim cevabı, iletişim olacak mı? Amacına ulaşıyorsun, pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor. Bunu sizin için aslında açmış olayım. Yani zirvedesiniz, belki tek başınasınız. Belki şöyle çok zorlu bir süreç geçirdiniz ama artık burada pes etmezseniz amacınıza ulaşacaksınız diyor kartlar. Beni dinleyenler için gelsin. Peki aklınızdaki kişi ne durumda diyelim. Bir de onun için soralım kartlara. Evet, o biraz daha sabırlı, biraz daha belki size göre daha olgun davranıyor olabilir ya da biraz daha zamana bırakmış olabilir arkadaşlar. Bu dönem biraz içine çekilmiş, sabretmeye çalışıyor, bir şeyleri toparlamaya çalışıyor kalbinizdeki, aklınızdaki kişi de. Yani sanıyorum şöyle, siz bir şeyleri hani bir amaç edindiniz, belki hayalleriniz var, bir şekilde bir şeyi bekliyorsunuz ama karşı tarafın hayatında da arkadaşlar biraz sabır enerjisi, biraz daha bekleme enerjisi hakim. Bu dönem sanıyorum biraz durağan bir dönem geçiriyor ikiniz de, yani iki tarafta, hem eril hem de dişil olarak. Bugün eril dişil diye ayırmayacağım. Aklınızdaki kişi eril ya da dişil olabilir. Bunu herkes kendine göre algılasın arkadaşlar. Yani bir durağan, bir durgun dönem geçiriyorsunuz ilişkide karşılıklı olarak arkadaşlar. Peki şöyle devam edelim o zaman, başlayalım. İletişim olacak mı tekrar aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle?
Beraberce kartları karıştıralım. Aynı zamanda tarot sayfam vardı. Bayağıdır kullanmadım. Sanıyorum hatta yani bir iki senedir kullanmıyorum. Tam bilmiyorum ne zamanda en son girdiğimi. Bugün itibariyle onu da aktif hale getiriyorum arkadaşlar. Instagram kanalımda Özlem ile Tarot diye takip edebilirsiniz. Tekrardan orada da hem astrolojik hem de tarotla ilgili açılımlarım, kısa açılımlarım, short videolarım olacak. Bakalım başlıyorum o zaman. Enerji nasılmış? Karşı tarafla ilgili tekrar iletişim olacak mı? Evet, o kadar sessizlik, o kadar iletişimsizlik var ki iki tarafta kendi içine çekilmiş ve kartlar diyor bir süredir bekliyorsunuz. İki tarafta bir süredir beklemede. Bu dönem biraz inatlaştığınız, iki tarafta birbirine res çektiği bir dönem diyor kartlar. Yani bir şeyler beklemeye alınmış, askıda duruyor. Bu biraz aslında ilişkiye mola verme, ara vermedir. Genelde birçok ilişki aslında zaman zaman böyle durağan dönem yaşar. Her zaman ilişki çok heyecanlı gitmeyebilir. Aklınızdaki kişiyle de ilgili şu an ilişki içerisinde bir bekleme, bir inatlaşma ya da böyle karşılıklı olarak bir restleşme söz konusu arkadaşlar. Yani bir şeyler sanıyorum inatlaştığınız, zıtlaştığınız bir süredesiniz bu ilişki içerisinde. Şimdi peki karşı tarafın güncel enerjisine de bir bakalım. Karşı tarafın güncel enerjisi ne durumda? Ve tekrardan bu bekleme süresinden, bu durağan süreçten sonra aranızda tekrardan bir iletişim söz konusu olacak mı? Şimdi şu şart kartları bir kaldıralım. Masaya da sığamıyorum. Şöyle beklediğiniz kişiden, kalbinizdeki kişiyle ilgili oradan size bir iletişim gelecek mi? Bu restleşme, bu inatlaşma ya da bu durağan dönem bir şekilde bitecek mi? Bunları da açtım. Onları da açmaya başlayalım bakalım. Başları açmadım. Muhtemelen birbirini engelleyen iki taraf var. Yani ya da bir posta koyulmuş diyebilirim. Yani bir duvar, bir engel ya da bir geri çekilme söz konusu ilişkide karşınızdaki kişi biraz size arkanızı dönmüş ya da sizi engellemiş olabilir. Belki çok kızgınlıkla siz onu engellemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın orada bu engellemeden kaynaklı ya da bu geri çekilmeden kaynaklı kendini de çok da yalnız hisseden bir karşı taraf var. Biraz siz de hayal kırıklığına uğramışsınız arkadaşlar. Hatta bu ilişki böyle çok güzel giderken bir anda böyle çok küçük bir şeyden bir problem çıkmış olabilir diyor kartlar. Yani Şu dönem hani aranızdaki bu uzaklaşma ya da bu soğukluk durumu bir süredir devam edecek ama burada karşı tarafta aslında sizin yokluğunuzda çok da kendini içsel olarak yalnız hissettiği bir dönem geçiriyor. Küçük bir şeyden sanki bir şey büyümüş ya da küçük bir şeyden durum buralara kadar gelmiş. Sizin içinizde de artık beklemekten ya da karşı tarafın artık bu bir türlü hani bir şeyleri rayına yerine oturtturamamasından bir hayal kırıklığınız söz konusu. Duygusal akış hala devam ediyor kartların bana söylediği. Ama önünüzü göremediğiniz bir süreçtesiniz beni dinleyen arkadaşlar. Çünkü bir karar verme noktasındasınız sanki artık bu ilişki için devam edeyim mi ya da önüme mi bakmalıyım? Burada çünkü bir süre belki bu bir ilişki olarak uzun bir süreç olabilir ya da kısa sürede çok şeyler yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Karşılıklı olarak siz de artık muhakeme ettiğiniz bir süreç geçiriyorsunuz. Karşı taraf arkadaşlar bir şeyleri size yapma, gösterme konusunda aslında biraz cimrilik gösterdiği bir dönem. Yani şöyledir. Bazı kişiler arkadaşlar özellikle bakın bu bir toprak enerjisi gibi. Toprak burcu olabilir. Toprak nedir? Boğa, Başak ya da Oğlak. Bu kişinin yükseleni ya da ay burcu da olabilir arkadaşlar. Toprak enerjisi biraz ağır hareket eder ama ederse de tam hareket eder. Yani daha böyle hava ya da ateş enerjisinden daha güvenilir insanlardır aslında toprak enerjileri. Daha sağlam adımlar atarlar. Hayatla ilgili biraz daha garanticidirler diyebilirim. Burada biraz ilişkide belki zaman zaman sevgisini, ilgisini göstermediği ya da gösteremediği bir dönem geçiriyor. Bazı kişiler de sevgisini nasıl ifade edebileceğini bilmez. Yani sözlere dökemez ya da belki bunu eylemlerinde gösteremeyebilir. İçten içe sizi sever ama sizin için belki hani istediğiniz kadar bir şey yapmaz. O yüzden de biraz bu dönem özellikle bir aksiyon alma, bir hareket etme, bir eyleme geçme, bir şeyleri toparlama gibi hani burada bir beklemesi var. Yani karşınızdaki aklınızdaki kişi hayatıyla ilgili bazı şeyleri düzene sokmaya da toparlamaya çalışıyor olabilir. Bu yüzden de biraz zaman isteyecek ya da biraz zamana ihtiyacı var bu ilişkinin arkadaşlar. Beraberken maddi manevi aslında çok mutlusunuz. Yani bu kişiyle siz çok da güzel bir, nasıl diyeyim, bir çift ya da bir arkadaş, bir dost, hem dost hem sevgili, hani birçok şeyi kapsayan aslında içsel olarak bir duygu seli var karşılıklı olarak. Yani birçoğunuz belki ruh eşi bağlantısı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Siz karşı tarafla ilgili bir şeylerin farkına varmışsınız arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişinin hayatında belki ne olup bitiyor diye biraz onu bu dönem sıkıştırmış ya da zorlamış da olabilirsiniz. Ama bu kişi arkadaşlar bir şeyleri yapma konusunda beklemeye almış. Yani yapacağım ama şu zaman gelince yapacağım ama şöyle olunca gibi. Belki bu yüzden de aranızda böyle bir küçük bir şeyden çıkmış bir sorun var gibi görünüyor bir süredir arkadaşlar.
Burada yalnız iletişim anlamında bakın üçüncü bir kişi girebilir ya da dolaylı bir şey, dolaylı bir konu girebilir aranıza. Çünkü burada bakın biraz kalabalık bir paylaşım var. Yani siz bu kişiyle belki bir iş, ne bileyim işle ilgili belki aynı ortamda bulunuyorsunuz ya da ortak arkadaşlarınız var. Belki birçok danışanı mesela öğrenci danışanlarımda da işte okul çevresinden oluyor birileri. Yani siz bu kişiye sanki toplu bir yerde, kalabalık bir yerde tekrardan bir dolaylı yoldan bir iletişime ya da bir nasıl diyeyim? Yani ya bir iletişim ya da bir paylaşıma girebilirsiniz. Eğer böyle bir şey yoksa, yani yakının çevrenizde değilse arkadaşlar, bu kişi sizin yakının çevrenizde de değilse bu kişiyle o zaman iletişim anlamında, yani işte sosyal medya olur. Sosyal medya herhangi bir bölümünden bu kişi aslında sizi takip ediyor ya da böyle stalkluyor olabilir. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bu dönemde? Ama kendisi bir aksiyon alıp bir adım atmıyor ya da herhangi bir iletişim kurmuyor olabilir bu dönem için. Şimdi herkes kendi senaryosuna göre alsın arkadaşlar. Peki bu kişiden bize iletişim gelecek mi? Evet, bakın burada beni dinleyen arkadaşlar affediyorsunuz bir şeyler. Yani huzur, belki bu ilişki tekrar huzura hani kavuşması için arkadaşlar geçmişteki bazı şeyleri affetmeniz geliyor. Yani kalpsel olarak geçmişten gelen bazı şeyleri artık özgür bırakın. Yani bir salın diyor kartlarda. Bir affetmek söz konusu olacak. Demek ki bu kişiden size arkadaşlar bakın altılı bir zaman, 6 gün, 6 saat, 6 hafta olabilir, ayın 6'sı olabilir gibi. Bugün ayın da 16'sı. İnşallah bu videoyu dinledikten sonra size bir eylem gelir ya da bir iletişim olur. Bazı danışanlarım var, hep böyledir. Tam benimle konuşurken iletişim gelir karşı taraftan ya da tam o ara bir şey olur falan. Bazen de öyle oluyoruz. Hep uğurlu geliyoruz karşılıklı olarak birbirimize. Bir affetme söz konusu olacak arkadaşlar. Huzur, yani burada bir huzursuzluk dönemdeseniz de bir huzura erecek bu ilişki diyebilirim. Bakın bu kişi yeniden bir şeyleri sizinle başlamak için bir fırsat isteyecek sizden. Ama lütfen geçmişi bir serbest bırakmanız lazım. Yani bu ilişki için bakın sizin affetmenizi isteyecek. O kadar güzel kartlar çıkmış ki ve sizi kovalayan, bakın <laughs> belki siz kaçtıkça karşı taraf geliyor. Yani bu ister eril olsun ister dişil olsun, burada bir küçük erkek çocuğu var ama burada bu kuş uçuyor, bakın kuş uçmaya yeltenmiş gidiyor ama buradaki çocuk hani erkek çocuğunu koşturuyor. Kovalayan bir enerji, yani ikna edici, size tekrardan böyle sizi ikna etmek için ısrarcı olacak bu kişi, tekrardan gelecek, yani adım atacak ve geldiğinde arkadaşlar bakın diyor ki bir yeni fırsat doğacak bu ilişki için. Geçmişi serbest bırak, bu senin ikinci şansın. Yani bu ilişki için ikinci bir şans.
Oluşacak arkadaşlar. Bu kişi bu dönem belki sizle iletişim kuramıyor olabilir, kurmuyor olabilir ya da adım atamıyor olabilir. Ama burada kartlar bana diyor ki bir ısrar edici, ikna edici sizi böyle, çünkü geldiğinde size ikna edebileceğini bilen bir, yani biraz ikna kabiliyeti de yüksek biri olabilir. Ama siz de hani böyle bir mantıken de düşünürseniz tabii burada biraz egonuz tatmin olması gerekiyor. Çünkü yani özellikle dişil enerji için diyeyim, bazen çok egosal olarak zorlanıyorlar. Yani çok özgüvenleri düşürülüyor hep karşı taraftan. Eril ya da dişil demeyeyim aslında. Eril danışanlarımda da var tabii bunu yaşayanlar. Gurur yapıyorlar, işte biraz kıskançlık. Çünkü bir gard oluşuyor. Yani giren bu zaman dilimi bu ilişki içinde arkadaşlar bir zamana bırakılmışsa, iletişimsizlik, bir durağan dönem varsa burada biraz egosal bir çatışma da var aranızda. Özellikle beni dinleyenler karşı taraftan size bir adım gelince biraz gurur, biraz kıskançlık yaratabilirsiniz. Ama gardınızı indirin diyor artık. Yani bu koruma duvarınızı ya da bu koruma alanınızı artık birazcık boşaltabilirsiniz diyor kartlarda. Çünkü siz bu çok dua etmişsiniz. Bugün de ben de mum yaptım, yaktım, pembe bir mum. Hem böyle kötü enerjiler üzerimizden dağılsın. Ben hem çok severim mumları da. Evde de böyle hani biraz hani alan değişsin, koku değişsin diye çok da yakarım. Size de tavsiye ederim. Burada da bakın zaten dualar ediyorsunuz, belki mumlar yakıyorsunuz, dilekler tutuyorsunuz. İlahi mesajlarını dinle, yani burada da belki bir mesaj var. Bugün inşallah gitmesi gerekene gider benim anlattıklarım. Çok dua etmişsiniz tekrar bir araya gelmek için bu kişiyle. Çok dua ediyorsunuz hatta hala da eğer hayırlıysa bu kişi benim için olsun diyor olabilirsiniz diyeyim. Çok dualar ediyorsunuz, dilekler tutuyorsunuz ya da ritüeller yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım kalbinizden geçen herkes yani karşılıklı olarak mutlu olsun. Gerçekten sizin için de hayırlısıysa tabii. Ama sizin hep kafanıza takılan, geçmişte yaşanılan bazı hani belleğinize takılan ya da hafızanıza takılan hani geçmişte yaşadığınız şeyleri biraz daha tekrar yaşayacağım diye korku çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdi bu kişi size evet adım atacak. Affederseniz evet burada bir şeyler tekrardan oluşacak, başlayacak ama siz bu kişinin size yaptıklarını biraz ya unutmadınız ya unutamıyorsunuz ya affedemiyorsunuz. Yani sürekli böyle eskiyi hatırlıyor olabilirsiniz. Böyle tekrarlanıyor olabilir yaşadıklarınız bazen. Ama geçmişi tekrar tekrar kendinize de yaşatırsanız arkadaşlar bu mutsuzluğa sebep olur aslında. Yani o yüzden burada birazcık ilahi zamana da güvenerek, ilahi sisteme de, Yaradan'a da güvenerek aslında burada biraz egomuzu kırmamız gerekiyor. Biraz serbest bırakmamız lazım sanıyorum, enerjinizi de bir serbest bırakın. Çünkü geçmişte evet bir şeyler yaşanmış, iyi ya da kötü.
Bazen affetmek gerekir hani ilerleyebilmek için ama çok burada bir gurur ya da bir kıskançlık yaptığınız durum söz konusu. İletişim anlamında karşılıklı bakın böyle bir çok aksiyon olarak, eylem olarak iletişim olmayabilir. Yani mesajlaşma, telefonda konuşma, arama sorma gibi. Ama enerjiniz birbirinize geçiyor arkadaşlar. Titreşim yoluyla diyebilirim. Yani siz içten içe birbirinizi hissediyorsunuz. O da sizi, siz de onu rüyalarınızda da görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Karşınızdaki kişiyi. Zaten ne düşünürseniz onu çekersiniz. O titreşimi yaratırsınız derler ya. Yani kuantumda da öyledir. Biz ne düşünürsek bize aslında o gelir. Olumlu düşünüp olumlu gelsin. Enerjinizi hep pozitif tutun diyor kartlarda. Çünkü siz zaten eterik bağlarla birbirinize bağlısınız. Seven kalpler de biraz böyledir. Hisseder aslında karşılıklı olarak birbirini hisseder gerçekten ama çıkarsız seviyorsa birbirini insanlar. Burada bir siz onu ruhen çok hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bu yaşadıklarından bu dönemde birazcık sanıyorum ders aldı arkadaşlar. Yani bir şeylerin dersini alıp size gelecek. Bakın alınan alınması gereken demek ki dersler var. Belki sizin kıymetinizi anlaması için. Belki hayatın ona bir şeyleri, kendinin hayatta bir şeyler insan kendi yaşadıkça zaten deneyimlenir. Tecrübe de öyledir. Çocuklarımız bile öyle değil mi? Yani benim kızım var 8 yaşında. Yani kendi bir şey görmeden onu anlayamıyor aslında. Yani yaşamadan anlamıyor. O yüzden herkes kendi sürecini yaşıyor. Biz de öyle. Hayatta bir şeyler bizi ileriye taşımak için ama bir tecrübe için yaşıyoruz bazen. Bu kişi, aklınızdaki kişi arkadaşlar bir ders alacak. Yani bir şeylerin anlayacak, yaşadığın durumdan ders çıkaracak diyeyim. Yaşadığınız bu ayrılıktan dolayı belki sizi kaybetmenin acısı, belki sizinle olan bir hani bir noktaya gidemeyişi, bir noktaya varamayışı, onun hayatıyla ilgili bir şeylerin ders aldığı dönem alması gerekiyor demek ki. Bırakın dersini kendi alsın arkadaşlar. Herkes kendi dersini kendi alacak. Bazen de hani o enerjiyi serbest bırakmanız gerekir. Kartlar size diyor ki siz gayet huzurlu olun. Siz bu kişiyi ama böyle huzurunuz, eviniz gibi görüyorsunuz, yuvanız gibi görüyorsunuz. Ve tekrardan arkadaşlar siz bu kişiyle belki evlisiniz, ayrı dönem geçiriyorsunuz. Belki hani nasıl söyleyeyim ya belki aynı evde yaşıyordunuz, bir dönem yaşadınız ya da bu tekrardan oluşacak diyor. Bakın burada bir evin tekrar bir huzuru ya da tekrar bir yuva kurma, yuvayı hazırlama, yuvayı tekrar belki gelecekle ilgili bir planlar çerçevesinde evde tekrardan birbirinizle olacaksınız diyor kartlar. Yani bu illa fiziksel olarak bakın bir ev olmayabilir ama tekrardan demek ki o tamamlanma yaşanacak diyor kartlardan bize gelen arkadaşlar. Peki Bu kişi sizi evet kovaladı. Bir şekilde yeni başladık diyelim. Artık belki bir şekilde hani artık geçmişi de unutalım. Çünkü geçmişi unutmanız gerekiyor diyor arkadaşlar kartlarda. Peki bu süreçten sonra gelecek ile ilgili siz bu kişiye tekrardan güvenmeli misiniz? Güven çok önemli tabii ilişkilerde. Güven olmadan hiçbir şey yürümez. Yani bir insanla aynı hani o huzurda devam etmek lazım. Huzursuz bir ilişki, çok sürekli böyle gelgitli ilişki, kıskançlık içinde olan bir ilişki hiçbir zaman insana huzur vermez. Yani hep bir şeyler sarpa sarar ya da diken üstünde gibi olursunuz. O yüzden çok huzur çok önemli arkadaşlar bu konuda da. Evet, bakalım. Biraz tembel bir kişi diyorum. Aklınızdaki kişi biraz demek ki tembel. Yani yapacağı şeyler var ama kendi rahatına, konumuna, işte konforuna düşkün olduğu için bu konfor alanından çıkmak onu biraz zorluyor. Zorlamış arkadaşlar. Siz çok içinize dönmüşsünüz ama kartlar da diyor ki aşıksınız. <laughs> Ve ruh eşisiniz zaten, birbirinize bakın bağlısınız. Çok güzel. Bu hani tekrar yeni başlangıçtan sonra peki ne olacak süreçte karşılıklı olarak diyelim. Kurduğunuz hayalleri aslında ve birbirinizle tekrardan yaşayacaksınız. Çünkü siz bu birbirinize ilham veren ya da birbirinize bu gücü veren sizsiniz. Yani birbirinizin arkasında olmazsanız ya da birbirinizin yanında olmazsanız arkadaşlar, yani siz birbirinize aslında iyi geliyorsunuz diyebilirim. Hani kaynak diyor, nasıl söylemem lazım? Yani hani bazen insan hiçbir şey yapmasa bile yanında olması size huzur verir ya da o kişiye güvenirsiniz. Yani oradan beslenirsiniz. Bu kişi sizden çok beslenmiş. Birçok konuda siz onun arkasında olmuş olabilirsiniz. Çok birlikte hayaller kurmuşsunuz. Ama arkadaşlar bu ilişki yani şöyle diyeyim, yüzeysel bir ilişki değil kesinlikle yaşadığınız ilişki. Bu kişi biraz konfor alanından çıkması gereken ama burada biraz zamana ihtiyacı olan biri. O yüzden de siz biraz içinize döndünüz, içinize dönmüşsünüz ama burada bir kopma yok diyor kartlar. Aşıklar kartı birbirine çok bağlıdır ama ikilem vardır. İkizler Burcu kartıdır zaten. Yani burada bir hani ruh eşi bağlantısı var. Kaynak sizsiniz, birbirinize de çok da bağlısınız ve yapacağınız, gerçekleştireceğiniz hayaller söz konusu diyor. Umarım bu hayallere de yürüyeceğiniz zamanlar gelir. Peki dilek kartlarını mı tutalım? Bir de dilek kartlarını alayım elime. Bir dilek tutun ya da bir soru sorun. Tek kart olsun. İçinizden ne geliyorsa, ne geçiyorsa umarım.
Beni dinleyenler, izleyenler için şu an tam da şu anda böyle kalbinizden, aklınızdan ne geçiyorsa arkadaşlar, bu sizin için olumlu mu, olumsuz mu ya da evet mi, hayır mı? Burada bakın ama diyor ki geldiğinde bu kişiye tekrar bir güvenmeyin. Hemen hemen güvenmeyin diyor. Bir dikkat edin bakalım. Bir hemen aldanmayın ya da hemen kanmayın. Peki. Evet, zamana ihtiyacı var çünkü karşı taraf, hani aceleci olmayın. Burada geldiğinde bir dikkat edin, bir bakın yani bu kişi sizin için ne yapmış, ne yapıyor, ne yapacak. Sonrasında da sabır ve tevekkül diyor, zaman. Zaman her şeyin zaten ilacıdır. İlahi zamanlama geldiğinde de arkadaşlar siz bu kişiye tekrardan bir kavuşma sağlayacaksınız ve çünkü birbirinizden beslenmeniz gerekiyor. Hani bu hayatta da bazen hani öyle bir ruh eşleri vardır ki hani kopma da olmaz. Bir şekilde hayat devam etse de birbirinizden kopmuyorsunuz. Burada ama birazcık sanıyorum hani tekrar kavuşmanız için bu kişi geldiğinde bir dikkat edin. Eylem olarak bir şey görmedikçe de bu kişiye tekrardan güvenmeyin. Ama bu da zamana bağlı. Biraz sabır, biraz tevekkül diyor kartlar. Umarım herkes için böyle olsun arkadaşlar. Burada bir 6 var. Burada da bir 5 rakamı var. Beni dinleyenler için bir şey ifade ediyor mu? Bunu bir bakalım, bir düşünün, taşının bundan sonraki süreçte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız yazıyor. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Yazılı şekilde lütfen randevu alıyoruz. Telefon görüşme şeklinde görüşüyorum. Yarım saatlik seanslar şeklinde. Hem ilişki koçluğu, danışmanlığı hem de tarot açılımı yapıyoruz. Tarot sayfamda Instagram'da tekrar aktif hale getirdim. Başına da söylemiştim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Özlem ile Tarot. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.